Arkadaşlar merhaba. Bugün yedinci sınıf matematik dersinde cebirsel ifadelerle alakalı karma bir test çözeceğiz. Geçen dersimizde de bir on beş soru çözmüştük. Bu dersimizde de yine bir test çözüp cebirsel ifade konusunu komple bitirmiş olacağız. Bir sonraki konumuz olan eşitlik ve korunum konusuna da bir sonraki dersimizde geçmiş olacağız sevgili arkadaşlar. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. üç, beş, yedi, dokuz. Yukarıdaki örüntünün kuralını bulunuz. Yukarıdaki örüntünün kuralını bulunuz. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyorduk? Şimdi bakın. Bizim örüntümüz şu şekilde gidiyor, doğru mu? Şimdi burada yaptığımız iş neydi? Kaçar kaçar arttığını bulmaktı. Bakın ikişer ikişer artıyormuş, doğru mu örüntü? O zaman ne diyorduk? iki n, ikişer ikişer arttığını ifade etmek için. N yerine bir yazdığımda birinci terimi verecekti. iki kere bir, iki, üç olması için bir eklemem gerekiyor. O zaman arkadaşlar genel terim ya da genel kural iki n artı bir şeklinde söylemiş oluruz. Şimdi ikinci sorumuz yedi, on, on üç, on altı şeklinde gidiyormuş. Yine yukarıdaki örüntünün yukarıdaki örüntünün kuralını bulunuz diyor arkadaşlar. Yine yapacağımız iş basit. Ne yapacağız? Benim terimlerim neler arkadaşlar? Şu şekilde terimlerim var. Kaçar kaçar artıyor? Üçer üçer artıyor. Doğru mu? Üçer üçer artıyor. O zaman ne diyeceğiz? üç n. N yerine bir verdiğimde ilk terimi vermek zorundaydı. üç kere bir üç, dört, yedi olması için dört eklemem gerekiyor. O zaman genel kural üç n artı dörttür deriz sevgili arkadaşlar. Evet, hemen üçüncü sorumuza bakalım. bir, on, on dokuz, yirmi sekiz şeklinde gidiyor. Yukarıdaki örüntünün yukarıdaki örüntünün kuralını bulunuz diyor arkadaşlar. Evet, yine kuralını bulunuz diyor. Ee, benim terimlerim neler? Bakın bir, on, on dokuz, yirmi sekiz. Şimdi kaçar kaçar artıyor? dokuzar dokuzar artıyor. E, dokuzar dokuzar artıyorsa arkadaşlar dokuz n dedim. dokuzar dokuzar arttığını ifade ediyorum. N yerine bir verdiğimde birinci terim verecekse dokuz kere bir dokuz, bir olması için sekiz çıkartmam gerekiyor. O zaman arkadaşlar genel kural dokuz n eksi sekiz demiş oluruz. Dördüncü sorumuz yine bir benzer soru. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört şeklinde gidiyor. Yukarıdaki Yukarıdaki örüntünün yukarıdaki örüntünün genel kuralını bulunuz arkadaşlar. Genel kuralını bulunuz. Şimdi bakın benim terimlerim nasıl gidiyor? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört şeklinde gidiyor. Doğru mu? Şimdi kaçar kaçar artıyorlar? Altışar altışar artıyorlar. Altışar altışar artıyor. O zaman altı n dedim. Şimdi bakın n yerine bir verdiğimde birinci terim verecek ki altı kere bir altı. Tamam. O zaman bir şey ekleyip çıkarmama gerek yok. O zaman genel terim ne oldu arkadaşlar? Genel kural altı n oldu. Bak n yerine iki ver, altı kere iki on iki. İkinci terim. üç ver on sekiz. dört ver yirmi dört. Bak gördün mü? O zaman genel kuralı altı n olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuz dört, dokuz, on dört, on dokuz şeklindeki örüntünün yirminci terimini bulun diyor bize. yirminci terimini bul. Şimdi yirminci terimini nasıl buluruz? Önce genel kuralını bulmam lazım. Kaçar kaçar artıyor? Beşer beşer artıyorlar. Beşer beşer artıyorsa o zaman beş n dedim. N yerine bir verdiğimde dört, dört olması lazım. beş kere bir beş, dört olması için bir çıkartıyorum arkadaşlar. O zaman bu ne oldu? Genel kural. Şimdi genel kuralı bulduktan sonra n yerine neyi verirsen o terimi bulursun. Bizden yirminci terimi istiyor. O zaman n yerine yirmi vereceğim. beş çarpı yirmi eksi birden yirminci terim doksan dokuz olur deriz sevgili arkadaşlar. Evet, hızımızı kesmeden sorularımıza devam edelim. Arkadaşlar o kadar ders anlatıyoruz ki yani silgi dayanmıyor, görüyorsunuz. Tahtayı ben temiz bırakmaya çalışıyorum ama tahta bir türlü temiz kalamıyor. Yani hep mürekkep. Bunları çok ders anlatmadan kaynaklanıyor. Yani baksanıza silgi, silgi diyor ki beni bir daha kullanma diyor resmen. Evet, kaçıncı sorumuzda kalmıştık? beşi çözdük. altıncı sorudayız. altıncı sorumuz iki, sekiz, on dört ve yirmi şeklinde devam eden örüntünün yirmi beşinci terimini bul diyor arkadaşlar.
O zaman genel kuralı bulalım. altışar altışar artıyor. altı n, n yerine bir verdiğinde iki olması lazım. altı kere bir altı, dört çıkartırsam iki gelir. O zaman genel kural altı n eksi dört oldu. yirmi beşinci terimi bulmak için n yerine yirmi beş yazmam lazım. altı çarpı yirmi beş eksi dört mü oldu yirmi beşinci terim? O zaman altı ile yirmi beş çarparsanız yüz elli mi geldi? yüz elliden dört çıktım, yüz kırk altı olur sevgili arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz. on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı şeklinde giden örüntünün on beşinci terimi. Ama bize diyor ki bakın. Aa, bak şimdi bu güzel bir soruymuş. Yukarıda, yukarıda üç, dört, beş ve altıncı terimi verilen, bakın birinci terim değilmiş bu, üçüncü terimmiş. Verilen örüntünün, verilen örüntünün on beşinci terimi kaçtır? on beşinci terimi kaçtır? Bakın güzel bir soru. Şimdi bu üçüncü terimmiş. Bak bunu unutma. Bu üçüncü terim. Ee, o zaman ne yapalım? Kaçar kaçar artıyorlar? Dörder dörder mi? Tamam. O zaman dört n. Bakın normalde biz genel kuralı nasıl buluyorduk? Kaçar kaçar arttığını yazıyorduk. Sonra n yerine bir verdiğimde birinci terimi vermesi gerekiyordu. Ama bak burada birinci terimi vermemiş. O zaman ne yapacaksın? Üçüncü terimi bulacaksın. O zaman n yerine üç verdiğinde üçüncü terimi verecek. dört bölü üç on iki, on dört olması için iki ekliyorum. O zaman bak genel terim bu oldu. Genel terim ya da genel kural fark etmez. Genel kuralı böyle bulduk. on beşinci terimi soruyor. O zaman dört çarpı on beş artı ikiden cevabımız altmış iki olur sevgili arkadaşlar. Evet, güzel bir soruydu. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. İlk dört terimi verilen, ilk dört terimi verilen örüntünün ilk dört terimi verilen örüntünün on sekizinci terimi kaçtır? on sekizinci terimi kaçtır? Evet, kaçar kaçar artıyor? Beşer. Artık hızlanmanız lazım. Beşer beşer artıyor. N yerine bir verdim. beş, on beş olmuş için on ekledim. Bu genel kural oldu arkadaşlar. Genel kural. Şimdi on sekizinci terim soruyor. beş çarpı on sekiz artı on oldu. doksan artı ondan yüz şeklinde buluruz sevgili arkadaşlar. Evet. sekizinci sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi dokuzuncu sorumuza bakalım. dokuzuncu sorumuz üç n artı altı şeklinde Genel kuralı verilen, genel kuralı verilen örüntünün, örüntünün on birinci terimi kaçtır? on birinci terimi kaçtır? E o zaman n yerine on bir yazacağım. üç çarpı on bir artı altıdan on birinci terim otuz dokuz deriz sevgili arkadaşlar. Soru aynı. beş n eksi dört kuralıyla verilen kuralıyla verilen örüntünün kuralıyla verilen örüntünün on beşinci terimi kaçtır? on beşinci terimi kaçtır? N yerine on beş yaz. beş çarpı on beş eksi dörtten yetmiş beşten dört çıktı arkadaşlar. yetmiş bir şeklinde bulunur. <coughs> on birinci soru. iki a eksi üç kuralıyla verilen örüntünün ilk dört terimini bulunuz demiş. İlk dört terimini bulunuz. Şimdi n yerine bir a, burada n yerine a yazmış. Fark eden bir şey olur mu? Yani sonuç olarak o da bir cebirsel ifade ve bir kural olarak ifade edebiliriz. Yani n yerine illa n demek zorunda değilsin. Ama biz genelde adım sayısını arkadaşlar, matematikte adım sayısını biz genellikle n ile ifade ederiz. N adımda, işte n terim gibi ifade etmiş oluruz. Ama burada a demiş, fark eden bir şey yok. İlk dört terimi o zaman a yerine bir yazacağım. iki kere bir, iki, üç çıkarttım, eksi bir. Bak bundan sonra bir daha iki yazmakla uğraşma. Niye? İkişer ikişer artıyor. A'nın katsayısı kaçsa o kadar artacaktır. Doğru mu? İkişer ikişer arttırdım. bir, üç, beş. Al sana ilk dört terim. Ha, şunu da yapabilirsin. A yerine bir yazdım. Birinci terim. A yerine iki yazdım. İkinci terim. A yerine üç yazdım. Üçüncü terim. A yerine dört yazdım. Dördüncü terim. Aynı şeyleri bulacaksın. Yani kestirme olarak da böyle gösterebiliriz. Bir de arkadaşlar şu soruya bakalım. on ikinci sorumuz. sekiz K artı bir kuralıyla verilen kuralıyla verilen örüntünün, ben soruyu değiştireyim. Örüntünün dördüncü terimi ile on sekizinci teriminin farkı kaçtır?
Şimdi dördüncü terim dört yazalım. sekiz kere dört otuz iki, bir ekledim otuz üç. Bu dördüncü terim oldu arkadaşlar. on sekizinci terimi bulmak için K yerine on sekiz yazarım. sekiz ile on sekizi çarparsanız ee, sekiz kere sekiz altmış dört, yüz kırk dört, bir ekledim yüz kırk beş. yüz kırk beş arkadaşlar on sekizinci terim. Dördüncü terim ve on sekizinci terimin farkı kaçtır? O zaman yüz kırk beşten otuz üçü çıkarırsanız arkadaşlar yüz on iki şeklinde bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Evet e, arkadaşlar dersimizi burada noktalayalım. E, böylelikle e, cebirsel ifade konusunda bitirmiş olduk. Bol bol soru çözdük. Hani bu tarz konuların anlaşılabilmesi için çok soru çözülmesi gerekiyor. Ee, siz de kaynaklarınızdaki soruları muhakkak bitirin, çözün. Ee, bir sonraki dersimizde eşitliğin korunumu konusundan bahsetmiş olacağız. Eşitliğin korunumu konusu da aslında cebirsel ifadelerle bağlantılı bir konudur. O da basit bir konudur. Herhangi bir zorluğu yoktur. Ee, dolayısıyla bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, o zamana kadar kendinize iyi bakın. Moralinizi, motivasyonunuzu yüksek tutun. Ee, sizleri özlediğimizi asla ve asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.